Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Haftanın üçüncü günü Borsa İstanbul bugün negatif tamamladı. sıfır nokta yetmiş sekiz düşüşle dokuz bin dokuz yüz dört puandan kapattı gün arkadaşlar. Yani yetmiş yedi buçuk puanlık bir düşüş söz konusu. seksen dört milyar üç yüz yetmiş altı milyon arkadaşlar işlem hacmi. İşlem hacmi de oldukça düşük. Sığ bir piyasa söz konusu. Evet, saat on üç otuz beşte önemli bir haber düştü. Büyük bir iş anlaşması. Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi hakkında bizleri bilgilendirmede bulundu. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Müşteri arkadaşlar Sokar, Türkay Akaryakıt Depolama Anonim Şirketi, Star Rafineri Anonim Şirketi, Petkim Petrokimya Holding Anonim Şirketi. Şirketimiz ile Socar, Türkay Akaryakıt Depolama Anonim Şirketi, Star Rafineri Anonim Şirketi ve Petkim Petrokimya Holding Anonim Şirketi arasında Star Rafinerisi ve Petkim Petrokimya tesislerinin beş yıllık bakım işlerinde kullanılmak üzere operatörlü ekipman tedariki konusunda anlaşmaya varılmış olup sözleşme bedeli yaklaşık bir buçuk milyar Türk lirası artı K D V'dir. Evet, Hareket yine önemli bir anlaşmaya imza atmış. Şirket cirosuna ve karlılığına olumlu katkıda bulunacak bir anlaşma. Hisse bugün arkadaşlar yüzde dört nokta sıfır dört değer kazandı. Endeksin kaybettiği ve birçok hissenin negatif olduğu bir günde oldukça iyi bir performans gösterdi. Özellikle K A P bildirisiyle birlikte paralel seyreden hisse arkadaşlar bir anda yüzde beş altılık bir gelir elde etti. Gün sonunda da yüzde dört nokta sıfır dört pozitif, üç lira kırk beş kuruş ve seksen sekiz doksan beşte Hareket Proje Taşımacılığı. Son beş gününe baktığımızda yüzde iki bir negatiflik var. Son bir ayda yüzde on yedi pozitiflik var. Bu yönüyle son bir ayda yatırımcısını mutlu eden bir hisse Hareket Proje Taşımacılığı ve Yüksek Mühendislik. Ee, yüz iki doksan arkadaşlar elli iki haftanın en yüksek değeri, zaten yeni halka arz olan şirketlerden birisi. altmış dört kırkla başladı ve şu anda gördüğünüz gibi seksen sekiz doksan beşte. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Bu bir buçuk milyar Türk lirası değerindeki anlaşma şüphesiz şirkete olumlu yansıyacaktır. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.